Selamlar hepinize. Halpern'le beş çarpı beşin yeni bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün bu videoyu biraz daha erken çekmek istedim. Çünkü on dört nokta yirmi bir yaması aslında bayağı bir şeyi değiştirdi. Özellikle orman ve orta koridorda, ormandakiler biraz daha on dört nokta yirmiden kalanlar gerçi ama eşya değişiklikleriyle alakalı. Orta koridorda bayağı bir şey değişti. on dört yirmi bir yaması da zaten büyük bir yamaydı. E, tabii ilerleyen günlerde şampiyonların istatistiklerini falan değerlendireceğiz ama bazı şampiyonların solo queue'da öne çıktığını gördüm. Fark ettim ve bunu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Daha patch geldiğinden beri iki gün geçti çünkü. E, önünüzde yaklaşık bir on iki on üç gün var. Yani bir sonraki yama gelene kadar bu şampiyonlar muhtemelen bazıları nerflenecek üstelik. Nerflenmeden hemen winleri toplayın, atın cebe ki M M R'lar yükselsin, gelecek sezona daha rahat ilerleyin. Şimdi normalde biliyorsunuz hep üstten başlayıp aşağıya doğru gidiyoruz. Bugün tersten başlayacağım. Aşağıdan başlayacağım. Ee, ve konseptimiz aynı. Yani ilk söylediğim şampiyon daha düşük elolarda kullanacağınız şampiyon. Aradaki üç şampiyon, e, her eloda kullanabileceğiniz genel geçer şampiyonlar. Son şampiyonumuzsa daha çok yüksek eloda kullanmanızı tavsiye edebileceğim şampiyonlar. Şimdi ilk olarak destek rolüyle başlayacağız dedim. Daha düşük elolar için ilk olarak Lulu ile başlıyorum. Aslında bunu şöyle bir e, değinmek de lazım Lulu'nun durumuna. Lulu zaten hani Enchanter'ların durumu iyi ve genel geçen hani Enchanter eşyalarının diğerleri kadar pahalandırılmaması, hatta bazılarının aynı kalması, güçlerin artması vesaire derken menzilli, menzilsiz destek şampiyonların işte Leona'dır, Rell'dir, Taric'tir falan onların üst üste nerflenmesiyle beraber biraz daha rahat kaldı. Fakat şunu da eklemem lazım. Diğer eşleşmelerinden dolayı da birazdan A D carry'lerden bahsedeceğim. Diğer yanına gelen eşleşmelerden dolayı da aslında biraz Enchanter'ların değeri arttı. Şimdi A D carry'lere, nişancılara geldiğimiz zaman onlardan bahsedeceğiz ama ilk üç desteğimiz, ya Lulu evet belki düşük elolarda biraz daha kolay oynaması ama tabii ki yüksek elolarda da kullanabilirsiniz. Diğer iki şampiyon biraz daha pozisyon bilgisi, biraz daha işte oyunu okumanızı da gerektiren şampiyon için olduğu için onları biraz daha yüksek elo olarak koydum. Ee, biri Nami. Nerede Nami? Ee, biri Nami. Bayağıdır iyi durumda bu arada Nami. Yani artık Lucian'la oynama zorunluluğunun kalkmış olması da bence çok önemli Nami için. Lucian dışında da bir sürü A D carry'le çok rahat bir sinerjiniz var. Çünkü eşyalarınız çok iyi. Nami'nin ortamı için çok iyi eşyalar. Özellikle işte Ferman artı Downcore eşya dizilimi bayağı işine yarıyor. Diğeri de bu arada Soraka. Diğer Enchanter'ımızda. Ee, bu biraz daha orta elolarda tercih etmenizi istenilen bir şampiyon aslında Soraka. Neden onu orta elolara koyuyorum? Çünkü düşük eloda siz de çok iyi değilsiniz. Tamam mı? Soraka ile iyi pozisyon almanız gerekiyor. Fakat sadece iyi pozisyon olarak ve biraz laning'ini çözerek bayağı iş yapabiliyorsunuz orta elolarda. Çünkü tespit, yani sorun tespiti, doğru engage'i bulma konusunda işte plat elo'daki falan oyuncular çok zorlanıyorlar. Yani oyunu okuma, bu maç nasıl oynanır, nasıl kazanılır konusunda çok zorlanıyorlar. Yüksek elolarda daha yükseğe çıktığınızda yani mesela Nami Soraka'dan daha iyi yüksek eloya çıktığınızda. Çünkü oradaki oyuncular Soraka'ya avlama, onu Ay, yani milletin içinden anında ayıklama falan işlerini çok daha iyi yapıyor. Siz daha iyi oynasanız bile yapabilecekleriniz daha limitli olduğu için yüksek elolarda biraz daha imtina etmeniz gerekiyor bence. Bir tane de engage desteği koyalım. Olmazsa olmaz, bayağı bir yamadır. Buralarda Rell hala iyi durumda. Eşya dizilimleri biraz değişti. Bir, bir dönem hatırlıyorsunuz, bütün destekler Warmog alıyorlardı. İşte sonra ilk eşya Locket'e falan geçildi. Hala Locket oynayabilirsiniz ama Trailblazer iyi bir eşya, Locket hala iyi bir eşya. Bir sürü yeni opsiyonunuz da var. Belki belli noktalarda ikinci eşyada Unending Despair'ı, bu şey var ya işte savaşta kalınca can hemen eşya. Bu mesela hiç nerflenmedi çünkü diğerlerine kıyasla biraz daha iyi kaldı o yüzden. Onu tercih edebilirsiniz. Son destek önerimse normalde solo queue'da çok önermediğim bir şampiyon ama yüksek elo'da kullanılması gerektiğini düşündüğüm bir şampiyon Braum. Neden onu buraya koyuyorum? Çünkü genelde yüksek elo oyunlarda menzilsiz destekler daha çok tercih ediliyor. Niye? Çünkü genelde ormancılarınız da carry olmaya çalışıyor. İşte daha düşük elo oyunlara kıyasla mesela daha fazla işte Graves'ler, Kindred'lar vesaireler daha çok oluyor. O yüzden sizin de bir engage oynamanız gerekiyor destekte. E doğal olarak engage desteklerin en iyi counter'ı Braum olduğu için ki Taric de nerflendi. Taric de çok iyiydi o konuda. Taric de nerflendikten sonra doğal olarak hani oyunun gelişimi içerisinde rahat rahat iş yapabiliyorsunuz Braum'la. Geldim nişancılara. Şimdi nişancılarda aslında ilk şampiyonumuz da bir orta elo şampiyon ama düşük elo'da da çalışabilecek bir şampiyon. E, aldığı buff'lar, hotfix'ler, eşya değişimleri falan derken bir anda oralarda kaldı. Kendini bir anda orada buluverdi diyelim. E, Nilah. Yani çok yüksek elolarda oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü karşısında ne yapması gerektiğini bildiği zaman oyuncular hiçbir şey yapamıyor Nilah. Kilitliyorlar karşı taraf sizi. Ama oraya kadar yani en azından işte Diamond'a kadar falan sizi götürür. Diamond ikiye kadar falan bile götürebileceğini düşünüyorum Nilah'nın sizi. Öte yandan bu kadar Enchanter var. Bu kadar iyi Enchanter'lar var. Kendi eşyaları da zaten iyi. Kog'Maw olmazsa olmazı. Ya Kog'Maw hakkında ben çok konuştum. Kog'Maw hakkında hep şunu söylerim ama Kog'Maw'ın laning'i düşünüldüğünden daha iyi. Bak çok iyi bir laning'i var demiyorum. Ama insanlar Kog'Maw'ın hep kötü bir laning'i varmış gibi düşünüyor. Kötü bir laning'i yok Kog'Maw'ın. Ortalama bir laning'i var. Ve orta elolarda da hayatta kalabiliyorsunuz. Oyun bir şekilde de uzuyor. Scaling opsiyonunuz da var. Yanınızda da zaten Kog'Maw'sınız yani şu desteklerin hadi belki Rell çok sizle sinerjisi yok ama kalan dördünden hangisi gelse çok rahat oynarsınız. O yüzden tavsiye ediyorum. Şimdi bir sonraki seçimimiz bir süredir nişancı rolünde oynanmıyordu. Ben özellikle aldığı hayat kalitesi buff'ından sonra çok iyi gördüm. İzlediğim oyunların da hepsinde bu arada çok rahat etti. Ee, özlemişim de açıkçası onun tekrardan nişancı rolünde oynanmasını. Yani çok anlaşılmıştır herhalde bu kadar söyledikten sonra. Tristana Tristana iyi. Tristana gerçekten iyi. Eşyaları çok uygun Tristana'ya. Crit itemlarını zaten seven bir şampiyon. Çok iyi bir burst'ü var. Çok iyi bir laning'i var Tristana'nın. Ve aynı zamanda çok iyi de bir scaling'i var. Yani bunu unutmamak lazım. Tristana'nın ne kadar iyi güçlendiğini de unutmamak lazım. Yani her şeyi var şampiyonun elinde. Dediğim gibi tek problem ona yüksek elo'da bazı şampiyonlara problem çıkartabilecek olması ki onlar da aslında sırayla geliyorlar. Draven ve Ashe. Yani Draven zaten abi Collector bufflanırsa Draven bufflandı demektir yani otomatik olarak ki Collector almak zorunda bile değilsiniz. Yani çok rahatlıkla işte Essence Reaver'la, B T ile vesaireyle oynayabiliyorsunuz. Zaten eli çok ağır bir şampiyon ve iyi oynandığı ortamda her şeyi yapıyor. Diğeri de yani Pro Play'in vazgeçilmez şampiyonu Ashe. Elo yükseldikçe kullanım alanı genişliyor, verimliliği artıyor, takıma kattığı fayda artıyor. Şimdi geliyorum orta koridora. Şimdi orta koridorda yeni bir şampiyonumuz var. Aslında eski yeni bir şampiyonumuz var. Aldığı buff'la beraber tekrardan buralara dahil olmuş Corki. Yani win rate'i inanılmaz yükselmiş Corki'nin. Öyle böyle değil. Tabii ki daha çok erken. Sadece iki gün geçti. Ama böyle bir galibiyet oranı artışı ya olmaz abi. Olacak iş değil yani hakikaten. yüzde yedi mi ne artmış öyle diyeyim size. Neredeyse nerflenecek sınıra göre. Yani Riot şeyde nerfliyor ya, elli üç buçuğa falan gelince nerfliyor ya genelde şampiyon. Neredeyse o seviyeye gelmiş yani. Tabii ki daha dediğim gibi sample size küçük ama Corki'nin aldığı buff'lardan özellikle pasife gelen buff, yani gerçek hasarın yüzde on beşten yüzde yirmiye çıkarılması ve roket hasarı, onun hem scaling'e de bir katkısı var. Gerçekten Corki'yi tekrardan yukarılara çıkartmış. Ee, bir de tabii hani belli oranda büyücülere karşı rahat laning yapabildiği için orta koridorda A D C'ler ki Tristana falan da metayken zaten bu güçlerinden dolayı oynanıyorlardı. E, o yüzden yani Corki burada adını yazdırdı diyelim. Şimdi kalan vereceğim dört şampiyonun dördü de aslında Corki de bu konuda dahil. Her elo'da oynayabileceğiniz şampiyonlar. Çünkü genelde sizin becerilerinize bağlı şampiyonlar. Bunların hepsi. Ama oynama zorluklarına göre, daha doğrusu oynama zorluğuna demeyeyim de, şampiyonların bireysel oynama zorluğuna da demeyeyim de, maçın içerisinde pozisyon yaratma, üretme zorluğuna göre e, sınıf sıralandırayım dedim. İlk olarak Galio. Hepsini koyacağım, ondan sonra değerlendireceğim hepsini. İkinci olarak Neeko. E, üçüncü olarak nerede? Qiyana, evet geri döndü. Son olarak da Taliyah var. E, orta koridor şampiyon olarak. Şimdi Galio büyücülere karşı iyi bir cevap ama mesela Corki'ye hiçbir şey yapamazsınız. Direkt F F'siniz. Tamam mı? Ama onu büyücülere karşı oynamanız lazım ve onun bu hafif tank olan build'i, eşya dizilimi çok dayanıklı. Galio hakikaten bir duvar olabiliyor. Çok iyi bir frontline oluyor ve bunu hasar vurarak da yapabiliyor. Evet belki yani en büyük hasar kaynağı değil ama bunu yapabiliyor. Neeko özellikle yüksek elolarda daha çok verim veriyor bu arada. Çünkü onun playmaker'lığı, onun birilerini yakalama becerisi, işte birilerine kamufle olayım, yakalayayım, engage'leri yapayım falan çok değerli.
Hakikaten çok değerli. E, orta elolarda bence oynamak daha kolay çünkü milleti yakalamak daha kolay. Ya belki de minyon bile saymayan adamlar var oralarda. O yüzden e, onu aslında Qiyana'nın bir tık altına koydum. Yoksa oyunun içerisinde maçı taşımak Qiyana ile daha kolay. Çünkü e, çok daha az e, efor harcayarak yapabiliyor Qiyana bunu. Çok daha büyük bir burst'e sahip olduğu için. Ve aldığı buff'lardan sonra da onun da galibiyet oranı gerçekten. Zaten solo queue'da iyiydi bu arada Qiyana. Onu unutmamak lazım. Yani hep elli bir civarında falan kalıyordu. E, nerf seviyesine gelmiş Qiyana'nın win rate'i. Yani bunda biraz şeyin de etkisi var. Kendi aldığı buff'ın yanı sıra, aldığı buff küçük gibi gözüküyor ama büyük bir buff aslında. Kendi aldığı buff'ın yanı sıra ama diğer eşyaların değişmesinin de bunda etkisi var bence. Ve diğer tabii oynanan şampiyonların rolünün değişmesi vesairenin de etkisi var. O yüzden buralara çıktı. Taliyah son orta koridor şampiyonumuz. Aslında Taliyah ile orta koridorda da iş yapabilirsiniz ama Taliyah'yı iyi oynamanız lazım. Taliyah gerçekten iyi oynandığı zaman çok etkili bir şampiyon. Artı bu listedeki, ya bu, buradaki şampiyonlardan Galio yani biraz hariç tutalım ama hepsine karşı belli bir laning direnci koyabiliyorsunuz Taliyah. Zaten hani Taliyah'nın iyi yönlerinden bir tanesi hemen hemen her şampiyona karşı laning'de durabilmesi ve harita etkinliği. Yüksek elo'da harita etkinliği daha önemli. Ve bu şampiyonların hepsi hani Corki'yi hariç tutalım. Bu dört şampiyonun yani Galio ultisiyle gidebiliyor, Neeko birilerine dönüşebiliyor, roaming becerisi yüksek, çok kolay wave clearlıyor zaten. Taliyah da öyle ki o da ultisiyle gidebiliyor. Qiyana zaten bir assassin olduğu için çok kolay roam atabilen bir şampiyon. O yüzden bunların dördü de haritayı çok rahat etki edebiliyor. Yani orta koridorda gezinmenin etkinliğinin tekrardan artmaya başladığını söyleyebiliriz. Bu yıl biraz azdı. Çünkü orta koridorda nişancılar oynanıyordu. Daha çok hani farmlayayım, kule iteyim vesaire diye uğraşıyordunuz. Tekrardan orta koridorda roamlamak, sağa sola gezmek verimli hale geldi. Onu net şekilde söyleyebilirim. Şimdi geliyorum ormancılarımıza. Ee, düşük elo diye başlayacağım ama düşük elo'da değil. Sonrasında da çok rahatlıkla oynayabileceğiniz bir şampiyon. Geçen yamada aslında bundan biraz bahsetmiştim. Özellikle Collector buff'ıyla vesaire. Graves. Ne yapıyoruz abi Graves aldığımızda? Farmlıyoruz. Bu kadar. Bir ekstra carry gibisiniz. Özellikle Collector'ı aldıktan sonra, Tahsilleri aldıktan sonra oyunu çok rahat snowball'layabiliyorsunuz. Graves bu arada başlangıçta çok hızlı bir clear'a sahip değil orman temizlemesine. Ama itemlarla çok daha, yani her şampiyon itemlarla hızlanıyor ama Graves biraz daha fazla hızlanıyor diğerlerine kıyasla. O yüzden item'a ihtiyacınız var Graves oynarken. Fakat itemları aldıktan sonra dediğim gibi çok rahat snowball'layabiliyorsunuz oyunu. Her şeyi yapabiliyorsunuz ve ekstra bir taşıyıcısınız. İkinci şampiyonumuz son aldığı buff'lardan sonra, bu rol için aldığı buff'lardan sonra Poppy. Ee, onu bir tam tank olarak düşünmeyin bu arada. Poppy'ye hafif dövüşçü de gidebildiğiniz senaryolar var. Yani şeyi gördüm ben Poppy'de.
Bence yakışmıştı yani en azından. Hani belki işte yarık gökyüzüyle başlamaz ama işte yarık gökyüzü Sterak sonra tank kastıkları falan dizilimler var ki Poppy'nin taban hasarları yüksektir. Bu arada full tank da gidebilirsiniz. Bu da gayet çalışır çünkü Sunfire güçlü durumda. Yani full tanka da gayet okey şu anda oyun. Ee, ama Poppy'nin taban hasarları yüksek olduğu için ve genelde işte Q'sundan gelen cana göre hasarla falan da en azından erken aşamalarda tek eşyayla burst'unuz var. Hatırlıyorsanız geçen sene ben bir hız kesenli Poppy videosu yapmıştım. Düzenli takipçilerimiz bilir. Düzenli takipçimiz değilseniz şimdiden abone olmayı unutmayın. Öyle içerikleri kaçırmayın. Abi yine bir şekilde bağladım. Hoşuma gitmeye başladı. Bu bağlama işleri hoşuma gitmeye başladı. Denk getirebilmek ama. Neyse, o hız kesen Poppy build'ini de yapanlar, oynayanlar hatırlarlar. Çok inanılmaz bir burst'u vardı Poppy tek eşyayla. Ha sonrasında tabii ki düşüyor. Yani oyun ilerledikçe o burst düşüyor. Anlık hasar düşüyor ama sizin oyunu snowball'lamanıza yetiyor aslında bu. Ve e, aldığınız A D eşyaları da size bir zarar vermiyor clear'ınızda. Aksine hani Q'nuzun e, bufflanmasından dolayı, canavarlar olan vurabildiği maksimum hasarından dolayı gayet rahatlıkla hala oynayabiliyorsunuz. Üçüncü şampiyonumuz orman için önereceğim. Bunların sırası çok önemli değil şu ankilerin. E, Nocturne. Nocturne da sanırım daha önceki yamalarda, daha önceki beşte beşlerin bir tanesinde koymuştum. Yakındakilerden bir tanesine. E, hala iyi durumda. Hala solo queue'da bayağı iş yapabilecek durumda. Yeni eşya dizilimi bence işte hız kesene biraz daha öncelik verdiğiniz senaryo bence daha iyi zaten. Çünkü clear speed'ini de yüksek tutabiliyorsunuz vesaire. O konularda iyi. Dördüncü şampiyonumuz aslında o da biraz collector buff'larından bufflandı. Kindred. Yani şimdi normalde Kindred'da böyle bir on hitli falan önce Kraken alayım sonra Wit's End alayım falan filan bir build'i vardı. O benim çok hoşuma gitmiyor. Kindred bir de A D carry abi. Bir nişancı yani şampiyon. Nişancı kritik astığın zaman vuruyor. Hepsi vuruyor bu arada. O kritik astığın zaman vuruyor. O yüzden ben Kindred'da da bunun yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şu anki oynanan eşya diziminde Kraken Collector sıralaması ama belki ha tabii Kraken'i biraz orman temizlemek için de tercih ediyor oyuncular ama belki gerek bile olmayabilir, öyle söyleyeyim. Yani Collector P D, oyunu snowball'ladınız, çok öndesiniz falan. Belki. Ortama göre Collector Runaan denenebilir. Son şampiyonumuz biraz daha yüksek elolarda oynanmasının daha doğru olduğum bir şampiyon. Aslında oynaması ya orta elolarda da oynayabilirsiniz ama oynaması biraz zor. Ya bir tank Skarner. Şu anki işte Pro Play'de de zaten çok tercih ediliyor ama Pro Play'de bile oynaması ne kadar zor olduğunu görüyorsunuz aslında. Yani dünyanın en iyi jungle'ları Canyon falan bile kötü oynuyor şampiyon. Yani çok kolay bir şampiyon değil hakikaten oynaması. Özellikle E'leri nasıl kullanacağınız, fight'e nereden girip nereden çıkacağınız. Bir de şimdi standart bir tank gibi değil Skarner. Standart eşya diziliminde siz önce işte çelik yürek alıyorsunuz, sonra Sterak alıyorsunuz. Evet, bir sürü canınız var ama hiçbir defansif statünüz yok. E doğal olarak eritebiliyorlar sizi.
Tabi eşya dizimin belli oranda hasara da katkısı olduğu için biraz hasar da verebiliyorsunuz Skarner'la. İyi oynandığı zaman hakikaten etki edebiliyor ama iyi oynamadığınızda patates bir şampiyon. O yüzden onu yüksek elo şampiyonu olarak koydum buraya. Şimdi üst koridordaki ilk şampiyonumuz. Bunu low elo şampiyon olarak değil, yani her yere götürebilirsiniz bunu. Ben bunu bir süredir söylüyorum. Bu şampiyonun ben gerçekten gücünün farkında olduğunu düşünmüyorum insanların. Warwick abi. Ben insanların Warwick'in üst koridordaki gücünün farkında olduğunu düşünmüyorum. Bu char yenilmiyor çünkü. Yani tabii ki özel counter matchup'ları var. Mesela Cassiopeia buna bile sıkıntı çıkartabiliyor vesaire ama yani menzilsiz eşleşmelerin hepsine, yani hiçbirine yenilmiyor ya şampiyon. Çok acayip bir durum yani. Her lane'i oynayabiliyor olmak çok özel bir durum bence. Çünkü top lane oynadığınızda ve blind pick yaptığınızda counter'ınız geldiği zaman hakikaten oyun eziyete dönüyor sizin için. Tamam mı? Şimdi birincisi, insanlar özellikle low ve orta elo'larda Warwick'i hala jungle zannediyorlar. O yüzden orada tam bir avantajınız var. Yani top lane olduğunuzu düşünmüyorlar counter'lamak için. İkincisi, zaten şampiyon zor counter'lanıyor. Üçüncüsü, şampiyon hakikaten solo queue ortamı için çok iyi. Bak, Warwick organize oyunda hiçbir şey yapamaz. Tamam mı? Rakip takım onun etrafında oynamayı bildiği zaman zaten, o yüzden hep böyle e, solo queue'da da daha böyle ya oyunlarınızda denk geldiği zaman Warwick'ler ya alır yürür ve bitirir ya bir noktadan sonra hiçbir şey yapamaz hale gelir. Takım organize olduğu için. Ama solo queue organize bir ortam değil. Yani genelde değil. Organize olabilmek daha zor solo queue'da. Millet birbirini flameliyor, sağ sola seven vesaire falan filan derken karışıyor ortalık. Alır yürürsünüz abi. Bak, bu şampiyon nerflenmesi lazım, öyle söyleyeyim size. Top lane için söylüyorum bunu. Farkında değiller şampiyonun. Fark edilince nerflenecek. Siz fark edilene kadar istifade edin abi. Alın winleri. Beleş win. Ciddi söylüyorum bak. Evet, geliyorum bir diğer şampiyonumuza. Ee, Shen. Yani biraz oynamanız gerekiyor Shen'i. Shen kolay bir şampiyon değil ama tank itemlarının, özellikle Bami'li eşyaların biraz daha diğer eşyalara kıyasla ucuz kalması, uygun diyelim, bütçe dostu kalması. Dövüşçü itemlarına gelen nerfler. Özellikle Juggernaut'lar Shen'in çok canını sıkar. Yani Darius, Garen vesaire. Bunların itemlarının nerfleri, şampiyonların bazılarının kendi kendine nerflenmesi gibi şeylerle aslında Shen belli oranda suyun üzerinde kaldı. Tamamen o sebepten burada şu anda. E, tabii global bir ultisinin olmasının da etkisi. Ama dediğim gibi o öbür şeyler, yani o Juggernaut'lar işin içinde çok olmadı zaman Morde falan da nerflendi. Ki ama önceydi sanırım, sanırım Morde'de da. Morde falan acayip ters mesela Shen'e. Juggernaut'lar gerçekten yapısını çok bozuyor Shen'in. Ama onların olmadığı senaryo iyi. Şimdi biraz ortalığı karıştıran bir şampiyonumuz var.
Şimdi şampiyonun Q'su bufflandı. Ama ultisininki nerf gibi. Oyuncular bazıları memnun değil, bazıları çok memnun solo queue'daki durumdan. Ama win rate'ler, en azından şu ana kadarki win rate'ler daha çok oyuncunun memnun olduğunu gösteriyor. Irelia. Bunu oraya koyuyorum. Aslında zaten iyi eşleşme buldu. Herhangi bir range eşleşmesi geldiği zaman zaten free win. Irelia ile yenersiniz. Düzgün oynanırsa. Siz trollemediğinizde. Fakat yeni değişiklikler biraz daha ona işte ekstra minyon itebilme becerisi verdiği için ve üst koridorda minyon itebilme becerisinin şöyle bir artısı var. Üst koridor roam'u diye bir şey var oyunda. Haritanın çok büyük bir kısmını etki etmiyorsunuz. Fakat üst koridorun koridordan çıkabilmesi demek size haritanın üst tarafındaki görevlerde ve rakip ormanda kontrol demek. Çünkü üst koridor şampiyonları dayanıklı şampiyonlar. Orta koridor şampiyonlarına kıyasla. Yani şöyle düşünelim. Şimdi siz Irelia'sınız. Level sekizsiniz. Karşı jungle'da level yedi. Midiniz de level sekiz. Jungler olduğunuz Tal şey Kindred oynuyorsunuz. Karşınızdaki mid laner Taliyah, top laner Irelia. Tamam, siz Kindred'sınız. Taliyah ile dövüşme şansınız var. Irelia ile yok. Top lane şampiyonları roam attığı zaman siz belli oranda ormanın kontrolünü de kaybetmeye başlıyorsunuz ve karşı jungle oraya saldırmaya başlıyorsunuz. Ama mid'i kaybettiğiniz zaman tabii ki her yeri kaybedebilirsiniz. Çünkü mid lane gidip botu da gankleyebilir vesaire. Ama mid'le dövüşme şansınız var. Topla yok. Ve Irelia şu anki haliyle, bu arada bence Botrk nerf'üne rağmen oyuncular Botrk alıyor ama bence Botrk'a çok ihtiyacı yok. Mahvolmuş Kralın Kılıcı yerine Kraken bence daha çok yakışıyor bu şampiyon. Bence daha iyi kullanıyor. Öyle söyleyeyim. İşte movement speed vermesi, crit vermemesi falan Kraken'in eski haline kıyasla daha da iyi hatta. Üst koridor roam'unu en rahat yapabilen şampiyonlardan bir tanesi Irelia. O yüzden benim tavsiye edebileceğim bir şampiyon. Bir diğer şampiyonumuz bir süredir görmüyorduk. Tekrardan cana geldi diğer şampiyonlara gelen ayarlamalar, nerflerle vesaire. Ve tekrardan solo queue'daki o standart yüzde elli iki win rate'ini yakaladı. Darius geri döndü. Lazımdı. Lazımdı derken ya aslında izlemesi hiç eğlenceli bir şampiyon değil. Ama solo queue'da şampiyon çalışıyor. Çünkü erken oyunda cheesy şeyler deneyebiliyorsunuz. Pasifiniz çok güçlü erken oyunda. Öyle bir cheese'le snowball alabiliyorsunuz. Yani hibrit bir eşya dizilimi var. Dayanıklı da oluyor aynı zamanda. Tamamen hasar kasmak zorunda da değilsiniz. O yüzden maçı da sürükleyebiliyorsunuz. O yüzden yani uzun süredir iyi bir solo queue şampiyonu Darius ve geri geldi. Son şampiyonumuz, yani sadece yüksek elo şampiyonu olarak değil, her elo'nun şampiyonu ama iyi oynandı zaten daha çok fark yaratıyor ki dünya şampiyonasında onlarca kere örneğini gördük. Bu şampiyonun iyi oynandığında neler yapabildiğini. Jax, yani bu bazı şampiyonlar var gerçekten solo queue'da bu konularda, Darius da bu konuda iyi bir örnek. Gedikli gerçekten. Ben mümkün olduğu kadar değiştirmeye çalışıyorum. Hani Birkaç yamada bir denk getiriyorum ki özellikle beşte beşleri, beş çarpı beşleri. Hani farklılık olsun, biraz daha çeşitli olsun. Hem aynı zamanda işte şampiyon havuzunu da, havuzunuz da genişlesin. Yani bir yıl oynadığınız zaman elinizde yirmi yirmi beş tane gerçekten iyi oynayabildiğiniz şampiyonunuz da olsun istiyorum bir yandan. Bir yıl League of Legends ama gerçekten hani bazı şampiyonlar var. Sadece onları oynasanız bile yetebiliyor. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Jax da hakikaten onlardan bir tanesi diyelim ve Halpern'le beş çarpı beşin sonuna gelelim. Umarım on dört nokta yirmi bir yamasında bol bol win toplarsınız. E, haftaya pazartesi veya salı günü Solo Queue'daki bu yamanın getirdiklerini, on dört yirmi bir yama, yamasının getirdiklerini incelediğimiz videomuzda olacak. Bakalım özellikle bu Qiyana, Corki, bunlar win rate'lerini koruyabilecekler mi o tarihe kadar? Yoksa gerçekten belki hotfix nerf yerler bu arada, belli de olmaz. Yoksa gerçekten sadece hani oynanmaya bir anda başlamasının etkisi mi? Bence Corki koruyacak bu arada. Çünkü Corki'nin buff'ı çok büyüktü. Çok büyüktü yani. Bunların içerisinde. O yüzden bakalım. Şimdiden tahminimiz onun koruyacağı yönünde. Bakalım koruyacak mı? Haftaya pazartesi veya salı günü görüşmek dileğiyle. E, hafta sonu bu arada Dünya Şampiyonası'nda yarı finaller oynanacak. E, ben cumartesi günü T C L yayınında olacağım. Pazar günü Twitch T V slash Halpern kanalında post streamimiz var. Pazar günü yanılmıyorsam T bir Gen G serisi var. E, bakalım. Ya bir ilk olabilir orada. Şöyle bir ilk olacak orada. E, şu ana kadar benim co-stream'ini yaptım. Her turnuvada Gen G finale çıktı. Ya o bitecek. Yani onun ilki olacak. İlk kez çıkamayacaklar. T one'a yenecekler. Ya da Gen G kulüp organizasyonu olarak en azından Gen G ismine geçtikten sonra ilk kez World finale çıkacak diyelim. Bir ilk olacak yani orada. Bakalım hangisi olacak. Bakalım T bir müsaade edecek mi onlara. Ama pazar günü Co-Stream'de görüşmek dileğiyle. Haftaya pazartesi günü de YouTube'da görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.